Benekli köpek balığı arkadaşlar, kendini kurtarmak için bak yaptığı hareket. Parmağımı deniyorum. <laughs> Dişlerine bakın. Kurtarmak için dışı zımparalı gibi olduğu için kendini kurtarmak için hareket çekiyor bana. Bu tür videoların devamı için izlemeye devam. <laughs> Oğlum abin nerede? Bu top gibi olmaz şekli kendini kurtarmak için arkadaşlar. Ve bırakıyoruz. Yürü. Abin tıngırtı dinlemez. <laughs> Tamam.